Selamun Aleyküm. Aşkın İzinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu ismi şerifi çok zikreden kişi insanlar nezdinde, özellikle de yöneticiler ve hakimler katında pek yüce bir reis olur. Allahu Teala bu ismi şerifi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e indirmiştir. Bundan dolayı Nebi sallallahu aleyhi ve sellem insanların en büyüğü ve enbiyanın en yücesi olmuştur. Bu virdi şerif üçler, yediler ve kırklar gibi encab ve nukabanın, seçkin velilerin virdidir. Hangi ismi şerif? Ya keburu entellezi la tehtedül gulü li vasfi azametih ya kebir ismi şerifi arkadaşlar. Sadece ya kebir değil, tamamını birden zikretmemiz gerekmekte. Manasına baktığımız zaman ey büyük zat, akılların büyüklüğünü vasfetmeye yol bulamadığı zat ancak sensin ya kebir. Zikrimiz Erbain-i İdrisiye isimli eser içerisindeki 40 adet esmadan 11. esma. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her izlediğiniz videoda da beğen linkine tıklarsanız seviniriz. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Allah'a emanet olun.